Alkolmetreyi üflüyor mu, üflemiyor mu?
Öyle mi abi işte?
Alkolmetreyi üfleyecek misin, üflemeyecek misin?
Bitti olsun bakın.
Telefon, bak yarım saattir telefonla görüşmeni bekliyor seni.
Bir yere gitme, buraya gel.
Gel, gel buraya.
Tamam, tamam, tamam.
Zevk alalım ya.
Tamam. Beyefendi bak böyle geçin beyefendi. Zorluk çıkarmayın. Arkadaşlar bir tutun. Geç şöyle.
Tam hastaneye uğraşıyorlar, ben de ondan söyleyeyim sana Fuat abi.
Ver, ver ben görüşeyim. Ver.
Buyurun.
Tamam, sen arkadaşın sorusuna cevap ver.
Alkolmetreyi üfleyecek misin, üflemeyecek misin?
Fuat abi cevap ver.
Ha, yapacağım, yapacağım şimdi.
Fuat şimdi değilmiş.
Tamam.
Ne taksi?
Metre üflüyor mu, üflemiyor mu? Son kez soruyorum.
Yeter demiyor.
Balon şişirir gibi. Bir tane kadar.
Yok, üfleyeceğim. Balon şişiriyor.
Bu şekilde Balon şişirir gibi kesmeden. 5 saniye kadar, 4-5 saniye kadar. Üfle. Üfle, üfle.
Devam, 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 devam.
Olmuyor.
Nefesini topla.
Ağzından yeter. Derin nefes al. Üfle. Üfle. Dilinle sıkıyor. Bak. Hüseyin, sen kaç yaşındasın?
25 yaşındayım.
Senin yaşın kadar benim mesleğim var.
Doğrudur abi, sıkıntı yok.
Bu şekilde bak, bana
Anlamam göre.
Kaç çıktı?
Söyledim mi 369?
369 kaç? Onu söyle.
He?
Ehliyeti alıyor mu almıyor mu? Onu söyle. Ehliyeti.
Şimdi o kimlik yok ya bunda.
Alıyoruz.
Hüseyin vermiş. Doğru abi de doğru oldu. O
Buraya gel.
Buradayız zaten. Nereye geçeceğiz? Emniyete geçeceğiz.
Çektiniz mi? Adam çağırmıyor. Kimliğini buldunuz mu? Şey.